Herkese merhaba. İş Yatırım Araştırma Müdürlüğü'nden ben İlayda Özdemir İşlek. Bugün sizlere Aydem'in açıklanan ikinci çeyrek finansallarından bahsedeceğim. 2024 yılının ikinci çeyreğinde Aydem'in elektrik üretimi, rüzgar üretimindeki toparlanmaya rağmen hidroelektrik üretimindeki düşüş sebebiyle 666 megawatt olarak büyük ölçüde sabit kaldı diyebiliriz. Bu rakam 2024 yılının ilk çeyreğinde 668'di. Ancak yıllık bazda üretime bakacak olursak burada da %23'lük bir azalış görüyoruz. Bu düşüş daha düşük elektrik fiyatları ile birleşince 2023 yılının ilk çeyreğine kıyasla net satışlarda %64'lük önemli bir düşüşe yol açmasından oluştu diyebiliriz. Sonuç olarak 2024 yılının ilk yarısında elektrik üretimi yıllık bazda %7 artış gösterirken net satışlar yıllık bazda %22 gerilemiş oldu. FAVÖK'e geçtiğimizde 2024 yılının ikinci çeyreğinde FAVÖK yıllık bazda %10 düşerek 1 milyar 248 milyon TL olarak kaydedildi. Bu başta daha düşük elektrik fiyatlarından ve azalan kur kazançlarından kaynaklandığını da söyleyebiliriz. Buna rağmen 2023 yılının ilk yarısında %73'ten 2024 yılının ilk yarısında %80'e yükselerek 700 baz puan iyileşmiş oldu FAVÖK marjı. Bu artış genel yönetim giderlerindeki yıllık bazda %33'lük düşüş sayesinde gerçekleştiğini de ekleyebiliriz. Tüm bunlarla sonuç olarak 2024 yılının ikinci çeyreğinde FAVÖK marjı %76 seviyesinde sabit kaldı. Bu marj geçen yılın aynı döneminde, yani 2023 yılının ikinci çeyreğinde %77'ye karşılık da geliyordu. FAVÖK'teki genel düşüş hem düşük elektrik fiyatlarından hem de azalan kur kazançlarından kaynaklandığını da ekleyebiliriz. Satış ve FAVÖK'ten bahsettikten sonra net kâra da bakacak olursak şirket 2024 yılının ikinci çeyreğinde net kârda kayda değer bir toparlanma yaşadığını da izlemiş olduk. Net kâr 2023 yılının ilk çeyreğinde 1 milyar 207 milyon liralık zarara kıyasla 2 milyar 248 milyon TL olarak kaydedildi. Burada bizim tahminimiz 1 milyar 934 milyon TL idi. Bu iyileşmeye baktığımızda TL'nin değerlenmesinden dolayı azalan kur kayıplarının neden olduğunu, daha düşük finansal giderler, yüksek ertelenmiş vergi geliri, buradaki rakam 1 milyar 579 milyon TL idi ve parasal kazançlar sayesinde gerçekleştiğini de ekleyebiliriz. Sonuç olarak 2024 yılının ilk yarısında net karda 23 yılının ilk yarısındaki 143 milyon TL'ye karşılık 2 milyar 951 milyon TL olarak gerçekleşmiş de oldu. Olumlu kar sonuçlarına rağmen 2024 yılının ikinci çeyreğinde nakit yaratımının artan işletme sermayesindeki gereksinimler ve yüksek sermaye harcaması nedeniyle 2024 yılının ilk çeyreğine kıyasla zayıf kaldığını da gözlemledik. 2024 yılının ilk yarısında kaydedilen nakit akışına bakacak olursak 1 milyar 601 milyon TL olduğunu görüyoruz. Ağırlıklı olarak 2024 yılının ilk çeyreğinde kazançları da yansıtıyor bu rakam. Bu durumda net borç bölü FAVÖK'e baktığımızda orada da hafif bir artış olduğunu, artışa yol açtığını görüyoruz. Orana baktığımızda da 2024 yılının ilk çeyreğinde 2.9'dan 2024 yılının ikinci çeyreğinde 3'e çıktığını da gözlemlemiş olduk. Toparlamak istersek 2024 yılının ikinci çeyreğinde kurun istikrar kazanması Aydem için olumlu bir gelişme oluşturuyor. Çünkü önceki dönemlere baktığımızda önemli kur kayıpları net kar üzerinde büyük bir baskı yaratırken kurun istikrar kazanması bu baskıları hafifletti ve şirket artan nakit rezervlerinden de fayda sağlamış oldu. Ancak 2024 yılının ikinci çeyreğinde düşük nakit yaratımı, artan işletme sermayesi gereksinimi ve yatırım harcamalarından da kaynaklandığını söyleyebiliriz. Bizler ise bu durumun genellikle spot satışlara kıyasla daha uzun tahsilat süresine sahip olan ikili elektrik satışlarının artmasından kaynaklandığını da düşünüyoruz. Söylemekte fayda olabilir. Bu durumun devam etmesi halinde Aydem'in 2024 sonu itibariyle 200 milyon dolar nakit hedefine ulaşmasını da zorlaştırabilir. Öte yandan bakacak olursak bizler istikrarlı kurun 2024 sonuna kadar devam etmesini bekliyoruz ve yıl sonu dolar TL tahminimizi 37 olduğunu da buradan sizlere hatırlatmak isterim. Operasyonel performansa baktığımızda ise 2024 yılının birinci çeyreğinde büyük ölçüde yoğun yağışlar sayesinde önceki yılın ilk çeyreğine kıyasla çok güçlü sonuçlar verirken 2024 yılının ikinci çeyreğinde bir düşüş görüldü ve ilk göstergeler 2024 yılının üçüncü çeyreğinde de üretimin tatmin edici olmayacağını da bizlere gösteriyor. Tüm bunlarla birlikte baktığımızda 2024 yılının ilk 9 ayı toplam üretim geçen yılki seviyelere yakın kalsa da artan elektrik fiyatlarında desteğiyle Aydem 2024 yıl sonu FAVÖK tahminimize yakın bir sonuç açıklayabilir. Ayrıca elektrik fiyatlarına da baktığımızda 1 Temmuz ile 22 Ağustos arasında ortalama 79 dolar olarak kaydedildi. 2024 yılının ilk 6 ayına baktığımızda da bu rakam 64 dolara kıyasla bir artış göstermiş de oldu. 1 Temmuz'dan sonra yürürlüğe giren arttırılmış saatlik limitin etkisiyle de yılın ikinci yarısında bu fiyat artışının kazançlar üzerinde olumlu bir etkisi olmasını da bizler bekliyoruz. Detaylı şirket raporunu İş Yatırım Araştırma sitesinden indirip inceleyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.